Herkese merhaba, şovumuz başlıyor.
Harika. Acaba şimdi ne olacak?
Buraya bakın. İki tane sihirli kutum var. Onları alacak gönüllüler gerekiyor. Emma ve Suzy buraya gelin.
Harika, bizi seçtiler.
Lütfen içine bir şeyler koyun.
Tamamdır, koyduk.
Müthiş. Şimdi gösterimize başlayabiliriz. Kutuları açın.
Ama orası boş. Eşyalarımız nerede? Zak, hemen geri ver.
Endişelenmeyin, bu sadece bir oyun. Her şey iyi olacak. İşe yaradı. Şimdi kesin challenge'a başlayabiliriz. Ben dünyadaki en iyi sihirbazım.
Emma, neler olduğunu anlamıyorum. Neredeyiz biz?
Ben organize yaptığım en güzel meydan okumada.
Ne yapacağız? Bence bu tuşların birine basmalıyız. Seçmesi çok zor.
Yine de bunu yaptın Emma. Aferin. Umarım seçtiğin seni sevindirir. Bu patlayan pop candy şekeri. Ben de bunlardan isterdim. Dilimde harika patlıyorlar. Bunu çok seviyorum. Ama maalesef hepsini Emma'nın kutusunun içine dökmeliyim. Afiyet olsun.
Bu da ne böyle, kum mu? Onun yüzünden hiçbir şey görmüyorum. Yeter, böyle bir başlangıcı sevmedim.
Sadece hiçbir şey anlamadın. Hadi dene çabucak.
Bir saniye. Bu kuma hiç benzemiyor. Galiba gerçekten denemeliyim. Vay be, ağzımda nasıl da güzel patlıyor. Anladım, bu patlayan karamel. Böyle bir tatlıya hayır denmez. Leziz. Bu ne? Ağzımda havai fişekler var. Yardım edin, bunu kontrol edemiyorum.
Neredeyse bana ateş ediyordu. Bana söylemeliydin Emma.
Vay be, nasıl da güzel oldu. Böyle yapabileceğimi hiç düşünmemiştim. Zak, sanki şapkan yanıyor.
Haklısın Emma, ateşi söndürmeliyim. Of, galiba kendisi söndü. Of ya, şapkam bozuldu.
Ben de tuşa basmalıyım. Uzatmanın anlamı yok artık. Tamam, sarıyı seçtim.
Suzy, beni sevindirdin. Seçtiğini sana vermeye acele ediyorum. Bu sabun olacak. Onunla ne yapacaksın hiç bilmiyorum. Belki duşa girmelisin. Ama önce kendim yıkanmalıyım. Nasıl da güzel bir koku. Of Emma, bu senin boyutun değil. Biraz daha büyük bir şeyler almalıyız. Sanırım bu tam gereken. Neyse Suzy, konuşmayı kesiyorum. Bu sana geliyor.
Bu da ne böyle? Ne iğrenç bir şey. Sanki tutkal dökmüşler. Neredeyse hiçbir şey görmüyorum. Tamam, dur artık Zak.
Tamam, şişe boş artık. Tadını çıkar. Ben bu kokuyu çok sevdim.
Hiç anlamıyorum. Ne ki bu? Çok güzel kokuyor aslında. Denemeliyim. Ne iğrenç bir şey. Bu sıvı sabun mu? Öyleyse ne yapacağımı biliyorum. Köpük yapmanın tam zamanı. Bence bu eğlenceli olacak. Denemeye değer. Vay be, nasıl da güzel. Sabun aldığıma sevindim bile. Böyle eğlenmeyi çok seviyorum.
Vay be.
Sabundan köpük harika.
Devam etmek zamanı. Hadi kim birinci basacak?
Bu kez ilk ben olmak istiyorum. Kırmızı rengi seçiyorum.
Harika Suzy, aferin, ben buradayım artık. Gerçekten çok güzel bir seçenek yaptın. İyi ki hiçbir şey değişemezsin artık. Nasıl da ağır bir paket. Umarım bir yerimi incitmem. Umarım boşuna çabalamıyorum ve kakaonu çok seveceksin. Çok büyük, harika. Hadi başlayalım. Süt nasıl da güzel kokuyor. Şimdi bir bardak bu güzel şeyden içmek istiyorum.
Çok ıslak. Bu ne böyle? Hiçbir şey anlamıyorum.
Az sonra anlayacaksın, acele etme.
Sanki sütmüş gibi. Aynen ve onunla kakao da var.
Tam isabet, yanılmadın Suzy. Tebrikler.
Çok sağ ol Zak. Bu çok lezzetli. Parmaklarını yersin resmen.
Suzy, görgü kuralları nerede kaldı? Hayır, artık buna bakamıyorum. Emma, seninle olsam daha iyi olur. Hadi bas bakalım.
Bana biraz daha zaman ver Zak lütfen. Tamam, ne olursa olsun. Hadi göster, ne var orada?
Korkarım hoşuna gitmeyecek. Senin için bir sürü ekşi şeker getirdim. Ben böylesine dayanamazdım. Ekşiden nefret ederim. Dokunması bile korkunç. Çok toksik görünüyor.
Ay kafam çok acıtıyor. Yeter, dur Zak. Bir sürü morluk olacak bundan sonra. Ben buna evet dememiştim. Yeter artık.
Emma, sen çok iyi bir arkadaştın, bunu bilesin.
Ne demek istiyorsun Zak? Lafların beni korkutuyor. Bu şeker ama neden korkmam gerekiyor? Tadı çok da kötü değil aslında. Taze de biraz yani. Buradaki her şeyi denemeye hazırım. Neden az alıyorum? Hayatın tadını çıkarmalıyım. Şanslı olmama çok sevindim. Ay neden bu kadar ekşi? Böylesine hiç beklemiyordum. Anneciğim bunu yutamam. Tanrım, sanki bir kilo limon yemişim. Vay be, sanki bu şekerler kutuda delik açmışlar. Şimdi beni birisi izliyor.
Emma deli misin? Benim işte. Geçen zorluklarla iyi başa çıktınız.
Zak haklı durmamalıyım.
Suzy, anladığın için çok sevindim. Bu ne kararlılık ama.
Beni ne bekliyor?
Kocaman Mentos paketi. Bekle biraz, bunu nasıl açmam gerektiğini anlamalıyım. İşte hazır, afiyet olsun.
Galiba bu bir çeşit şekerler. Ama anlamam gerekiyor hangileri?
Dibinde biraz kalmış, hepsini çıkarmalıyım.
Vay be, iki porsiyon. Zak çok cömertsin. Sihirlerin hoşuma gidiyor. Umarım bu şekerlerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz. Her şeyi anladım, harika. Ay, bu ses nereden? Hayır, tuşa bir kere daha bastım.
Bu anı çok beklemiştim. Mentos'a biraz kola eklemek zamanı. Bu patlayıcı ikili olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Zak bu bir yanlışlık. O tuşa bilmeden bastım.
Bunun hiçbir anlamı kalmadı Suzy.
Şimdi burada bir patlama olacak. Benim suçum neydi?
Maalesef şu kola şişesi çok küçüktü. Ama galiba bu kadar da yeterli.
Baksana ne yaptın Zak. Senin yüzünden sırılsıklamım. Umarım utanmışsındır.
Benimle bir alakası yok. Oyunun kuralları böyle. Pardon, acilen Emma'ya koşmalıyım.
Hiç gelmeyebilirdin. Seçimi yapmaya çok korkuyorum. Tamam, başka bir seçeneğim yok. Zak bastım artık.
Harika haberlerim var. Bu kadar da korkmana gerek yok. Umarım Lego sakinleştirir seni. Bu çok rahatlatıcı bir şey. Durması imkansız resmen. Galiba iyi gidiyorum. Ay Emma, seni tamamen unutmuşum. Of ya, oyuncaktan ayrılmam gerekecek. Kendime saklamayı çok isterdim.
Anlamıyorum. Kaska neden ihtiyacım olsun ki?
İnan bana, korunsan çok iyi olacak. Dikkatli ol, acıtabilir şimdi.
Haklıydım. Bu ne böyle? Kafam çatlıyor artık. Of, neredeyse bitti. Bu Lego'ymuş. Harika. Teşekkürler Zak. Şimdi meşhur olacak işlerim var. Büyük bir şeyler yapacağım. Evet, neredeyse bir kule hazır. Daha yüksek, daha yüksek yapmalıyım. Dünya rekoru kırmalıyım.
Vay be, harika görünüyor.
Ama ben daha bitirmedim. İnan bana böylesini hiç kimse yapamaz. Harika bir inşaatçıyım. Nasıl da yüksek. Zar zor yetişiyorum.
Vay be, böylesini hiç beklemiyordum. Belki bu esere ben de bir şeyler yapmalıyım. İşte püf noktası burada. Harika. Hazır.
Sen ne yaptın Zak? Kulem yıkıldı. Ben bunu istemiyordum.
Tuşa basmışsın artık. Aldığını vermeliyim işte. Hadi bakalım. Burada bir sürü çikolatalı sos var. Bu harika değil mi? Kesin seni neşelendirecek Emma.
Beni ne bekliyor bilmiyorum artık. Bu meydan okuma çok şaşırtıcı. Hiç de hiçbir şey görmüyorum. Bu ne zaman bitecek korkuyorum. Karanlıktan korkuyorum. Uzak dursana artık. Bu kahverengi bir şeyler.
Aynen öyle. Dene ve ne olduğunu bileceksin.
Güzel kokuyor. Ha, bu çikolata. Harika haberler.
Gördün mü? Boşuna korkmuşsun. Ay, nasıl düzensiz.
Rahatsız etme Zak. Bugünlük bu kadar sürpriz yeter. Sizin için yeni ve daha ilginç şeyler hazırlamak için gidiyoruz. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımızı takip et. Güle güle.